Duruyor. Yani FETÖ terör örgütünün aslında Türkiye'de misyonerlik faaliyeti olarak kullandığı bu alanı maalesef Cumhurbaşkanımız böyle bir kelime kullandı.
Aynen.
Hakikaten ben çok şaşırdım. Acaba dil mi sürçtü diye. Hani öyle olduğunu düşündüm. La ilahe illallah İbrahim Halilullah diyerek kurdaliye kesti Sayın Cumhurbaşkanımız.
Konuşma sırasında ifade etti. Prompter'dan okuduğu için düşmesi imkansız.
Evet. Yani hani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah bizim kelime-i tevhidimiz. Tevhidimiz de değişti. Bu durumda değiştirilmiş oldu. Yani e, siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi ben müsaadenizle yine olaya global bakacağım. Şöyle, e, Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Hocam'ın sekizinci Ehl-i Beyt Sempozyumunda yaptığı konuşmasını bugün dinledim ve e, çözümünü okudum. Orada hocam e, İngiliz Sömürge Bakanlığı tarafından Osmanlı coğrafyasının özel yetiştiren casuslarından birisi olan Humper'ın hatıratından alıntılar yaparak, yaparak bazı maddeler sıralıyor. Ve İngilizlerin on sekizinci yüzyılda e, Türkiye'nin içerisine, Anadolu'ya, özellikle Kayseri'deki, Bursa'daki, İstanbul'daki medreselere altı, yedi, sekiz yaşında henüz daha akıl baliğ olmamış çocuklar gönderdiğini ve bunların medresede eğitimden alındığını, aldığını söylüyor. Şimdi Humper'ın hatırına kaynak olarak göstererek. Şimdi Sömürgeciler Bakanlığı o gün aldığı bir kararlar var. O maddeleri hocam sıralıyor. Ben de madde madde bunu geçip hemen olayı bağlayacağım. Bir, Sünni ve Şii düşmanlığı üretip Müslümanları savaştırmak, birbirine katmak.
Evet.
İki, Müslümanların cehalet ve bilgisizliğini korumak, her türlü eğitim öğretim merkezli kurumların önünü kesmek ve buna benzer tavsiyeler. Üç, tembelliği teşvik etmek, çalışkanlığa mani olmak, Müslümanları tembelleştirmek. Dört, Sultan yeryüzünde Allah'ın gölgesidir gibi hadislerden yararlanarak zorba, zalim ve kendisini düşünen padişah ya da hükümdarların hakimiyetini, hakimiyetini ispat etmek, onlara bir yol göstermek. Yani yönetici ne dese haklıdır, inanç yaymak. Beş, içki, kumar, fesat, fuhuş yapmak, domuz eti yemeyi teşvik etmek. Bu maddeler ne oluyor? Bu maddeleri Sömürge Bakanlığı, İngiliz Sömürge Bakanlığı Anadolu topraklarında, Müslüman toplumunda, Osmanlı'da, yani bizim yaşadığımız coğrafyada yapılması için bir kurul kur. Bunları kimlerle yapıyor? Kendi içimizden yetiştirdiğimiz işte bu gelen devşirmelerle yapıyor.
Yerli ajanlarımız.
Evet, onları kullanarak. Devam ediyor. Müslümanları şuna inandırmak. Hazreti Pe- Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin dinden maksatının yalnız İslam dini olmadığına inandırmak.
Yani din derken hani Sayın Erdoğan'ın ofta ilk ifade ettiği gibi üç hak din vardır cümlesi var ya. O, o bakınız Sömürü Bakanlığı ifadesi. Devam ediyoruz. Kilise yapılması için zemin oluşturmak. Kur'an'dan, hadislerden ve İslam tarihinden örnekler getirerek Müslümanlara ehli kitabı ibadet yerlerine saygı gösterilmesi gerektiğini anlatmak ve ibadethane adını açmalarını teşvik etmek. Ve Müslümanları kendi ibadethanelerinden uzaklaştırmak, alıkoymak ve Müslümanların kendi inançlarına karşı şüphe uyandırmak. Ailelere nüfus ederek baba evlat ilişkilerini sömürü kültürünün etkisinde kalacak şekilde düzenlemek, artık büyüklerin nasihatlarını dinlenme noktasına getirmek. Müslüman kadınların tesettürden vazgeçmeleri için olağanüstü bir çaba sarf etmek. Örtünün Beni Abbas dönemine ait olduğunu anlatmaya çalışmak. Müslümanların mübarek ve mukaddes yerlerini, yerleri, türbe, hac, Kabe gibi yerleri ziyaret etmelerinin fuzuli olduğunu inandırmak. Bu tür, özellikle türbe ziyaretlerinin bir bidat ve şeriata aykırı olduğunu ortaya koymaya çalışmak. İmam Hüseyin'e matem tutulan merkezleri veya medreseleri ortadan kaldırmak, harabeye çevirmek. Direkt İngiliz Sömürü Bakanlığı ifadelerine geçiyor.
Evet.
Nesli kontrol etmek, evlenme işlerini mümkün oldukça zorlaştırmak. İslam ülkelerinin aynı.
Zaten bu ekonomik şartlarda gerçekten çok zorlaştı.
İslam ülkelerinin bazı arazi, şehir ve köylerini gayrimüslimlere tahsis etmeni teşvik etmek. Araziyi sattırmak, evleri sattırmak, ekonomik problemleri gündem ederek o ülkenin, vatandaşın toprağını gayrimüslimlere satmalarını teşvik etmek. Güçlü Osmanlı ve İran devletini parçalarak, parçalarak küçük yerli yönetimler icat etmek. Ehl-i Beyt ile savaş yapmak, onların etkisinde insanları uzaklaştırmak. Bu maddeleri daha devam ettirebiliriz. Hocam da konu böyle diyor.
Hepsini başarmışlar hocam.
Bu madde... Şimdi bu dediğimiz ifadeler on sekizinci yüzyılda Sömürge Bakanlığı aldığı kararlar.
Türkiye'yi anlattınız.
Hangileri bugün uygulanmıyor? Şu an bizim mevcut olan hükümetimiz hangisini uygulamıyor? Dolayısıyla on sekizinci yüzyılda İngiliz'in, bugün de İngiliz'in Amerika almıştır.
Söylediklerinizin tamamı uygulanıyor.
Amerika'nın biz piyonluğunu yapıyoruz. Onlar yap diyor, biz yapıyoruz. Şimdi bakınız, siz biz burada ifade ettiğiniz gibi biz herhangi bir dinin mensubunun ibadetine engel olmak gibi bir şey söz konusu değil.
Hayır.
Zaten bizim laiklik inancı, laiklik ilkesi burada herkesin hür şekilde ibadet etmesi önünü açmıştır. Mesele bu değildir.
Ama mesele yeterince vardır.
Yeterince de vardır aslında yani ibadet edebilecekleri yeterince alan var.
Mesele burada, mesele burada. Bakınız Mustafa Kemal Atatürk, hani dinsiz Mustafa Kemal Atatürk'ün iki tane kızımız Bursa'da Amerikan Koleji'nde Hristiyan oldu diye okulu kapattırıyor.
İstanbul.
Bizim şeriat getireceğim diye gelen şahıslar elleriyle kilise açıyor. O zaman burada biz bu oyunu iyi görmemiz lazım. İşte burada kimin İngiliz Sömürge Bakanlığı'nın ortaya koyduğu çalışma mücadele ettiğini, kiminse bugün gerek gafletten, gerek cahillikten bu Sömürge Bakanlığı kararına hizmet ettiğini görmemiz lazım. Çözüm ne? Çözüm bizim, ne diyordu Profesör Haydar Baş hocamız? Ben Ehl-i Beyt Üniversitesi kuracağım.
Evet.
Ve Ehl-i Beyt Üniversitesi'nde ben İmam Ali'nin inancıyla, onun devlet yönetimiyle, onun ekonomik yönetimiyle, onun insanlığa bakış açısıyla yetişmiş insanları yetiştireceğim. Ve bunlar tüm dünyaya adaleti, barışı götürecek diyordu.
Evet.
İşte bakınız hocam zaten bu konuda diyor, bu konuda tüm dünya dinlemeli diyor. Çünkü bu model, bu proje, ya bizim Ehl-i Beyt dediğimiz ailenin ortaya koyduğu İslam modeli aslında tüm insanlığın barış, huzur içinde yaşaması için ortaya konmuş formülün adıdır.
Evet.
Sadece Müslümanlığın değil, insanlığın huzur içinde yaşamasının ortaya konmuş formülüdür. Ve biz hep şunu çok iyi biliyoruz, bakınız. Biz Horasan'dan gelen Hacı Bektaş Veli ve kardeşinin buradaki Kürdü, Çerkezi, Ermenisini, Rumunu, Yezdanisini, Keldanisini yan yana getirerek bir Türk Müslüman potasını erittiğini biliyoruz. Biz bugün bu kiliseleri açarak vatandaşa diyoruz ki bak senin özün bak bu değil ha o diyerek yeni bir gündem oluşturuyoruz.
Ayrıştırıyoruz.
Bu ayrıştırmakla beraber Profesör Haydar Başhocamız hep ne derdi? Bizim dini birliğimiz milli bütünlüğümüzdür. Milli bütünlüğümüz dini bütünlüğümüzdür.
Evet.
Bunu niye diyordu Profesör Haydar Hocamız? İşte Hamper'ın hatıratında delillerle ortaya konuyor. Hatırlarsanız hocamız ilk daha ülke genelinde yaptığı konferans serisi, ilk yaptığı konferanslar serisi hocamın. Ben hocamın ilk bin dokuz yüz seksen yedide Gaziantep'te fuar konferans salonunda izlemiştim bin dokuz yüz seksen yedide.
Evet.
Konuşuydu. Milli birlik ve beraberliğin temel unsurları. Hocam orada da bunları anlatıyordu. İşte bugün iktidarda olanlar, bugün bu iktidara oy verenler, ayağına demir çarık giyip kapı kapı, şehir şehir dolaşan Profesör Doktor Haydar Baş'ı dinlemedikleri için on beş Temmuz'u yaşamıştır. Bugün bugünleri yaşamaktadır. Ve eğer biz bu aymazlığa devam edersek o zaman bizim ülke bütünlüğümüz bu açıdan da büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacaktır.
Peki hocam.
Biz bunu çok net bir şekilde her zaman dikkat etmeliyiz. Yoksa vay halimize diyor.
Teşekkür ederim hocam. İbrahim hocam, e, tabii vaktimiz daraldı, son dört dakikamız. Hocam, e, başlıklarla ifade edeyim. Öz cümle. Kredi faizleri enflasyonla yarışıyor. Son haftalarda yüzde altmışa e, dayandı hocam. Yani insanlar hakikaten ulaşıma çok, e, krediye ulaşımda bırakın hani e, ödemesinde çok ciddi sıkıntılar var. Kredi kartı borcu bir trilyonu zorluyor. Hazine altmış dokuz nokta Eylül'de altmış dokuz nokta beş milyar lira açık verdi. E, İTO Başkanı da ticaret yapan esnafların kredi kartı limitlerinin ve taksitlendirmelerinin tekrar güncellenip daha da geniş bir yelpazeye yayılmasını talep etti. Bu minvalde kapanışı yapalım hocam.
Şimdi Ali Bey, e, Merkez Bankası'nın malumunuz faizleri artırmasıyla birlikte efendim kredi faizlerinin artması bekleniyordu. Bir de işte merkez e, hükümetin enflasyon hedefi var. Bu hedefi gerçekleştirmek için de biraz talebi kısmak zorunda. E, böyle bir öngörü, böyle bir metot söz konusu hükümetin veya ekonomi yönetiminin izlediği. Dolayısıyla faizlerin, kredi faizlerinin artması çok anormal bir durum değil. Bir de işte bu bizim net faiz marjı dediğimiz mevduat faiziyle efendim kredi